Merhaba arkadaşlar ve yine karşınızdayım. 114 geldi arkadaşlar. Rising Sun sıra sıra bombalıyor. Ve bakalım, okuyalım hep beraber ne olacak, ne olmayacak. O son 6 dakikada açıyorum ve başlıyoruz arkadaşlar. İlk resim, evet, Misaki artist deniliyor özelliği sağda toptu, kontrata geçiyordum. Bakalım Almanya atabilecek mi, sözüne durabilecek mi? Aoi hızlı pasınla Japonya yeni bir kontra atak şansı yakaladı. Evet, Tsubasa ile Schneider yine bacakları sızlıyor. Aynı Youth'taki gibi. Evet, size güveniyorum diyor. Defans yapmanız gerekiyor diyor Schneider. Hyuga da geliyor. Buraya Misaki diye. Çok zor durumda Schneider'siz gol atma şansları çok düşük. Evet, Misaki hızlı bir pas oynuyor. Öne. Chest'e ulaşamıyor. Kojiro'ya oynuyor. Evet, görüyorsunuz Meyva'dan tanınan bir kombinasyon. Kenarda koşuyor Hyuga. Kenarda değil, ortadan. İyi pas ve direkt Raijin şutunu alıyor arkadaşlar. Direkt Raijin şutu alıyor, şutu. Of, bakalım ne olacak. Araya Schweinsteiger Brand yine giriyor arkadaşlar. Schweinsteiger Brand araya giriyor. Bu sefer blok edebilecek mi? Ediyor havaya. Shit diyor. Bu adam bayağı güçlü diyor yani. Sana asla bir gol atmana daha fazla izin vermeyeceğim diyor Tiger Brand. Havaya top uçuyor. Bu sefer havada Tsubasa Schneider ayağa kalkmaya çalışıyor. Ve havadayken görüyorum Nitta geliyor arkadaşlar. Nitta hat-trick'ini yapmaya çalışıyor. En hızlı oyuncu, reaksiyon gösteren oyuncu Nitta'dı. Ve sol bacakla atmaya çalışıyor. Seninle geliyorum diyor Nitta. Ne? Oo! Oha! Hyuga ile beraber bir twin shot geliyor arkadaşlar. Bir twin shot. Müller Müller diye bağırıyorlar.
Oha, bu da değil yani, o kadar da demek istemiyorsun değil mi? Böyle bir twin shot geliyor. Hyuga'nın sağ, Nitta'nın sol bacağına. Yani neden bu reaksiyonumu verdim? Durur. İkisi böyle çekiyor. Bir sayfa atlamışım. Böyle bir twin shot çekiyorlar arkadaşlar. Fire Tiger ben reaksiyon gösteremiyorum. Ve resim arkadaşlar. Bir elle durduruyor herif. <laughs> Herif twin shot killer resmen ya. Bir elle durduruyor. Nasıl bunu becerdiyse. Oha. Oğlum tuttu lan. Müller tuttu. Hapı yedik. Diyelim Japonya. Impressive. İnanılmaz bir kurtarış son dakikada Müller'dan. Bunun hocasını görüyoruz Müller'ın burada bağırıyor. Evet budur Müller, budur. Top bizde, ayağa kalkın diye bağırışma yapıyor Müller arkadaşlar. Artık beraberlik atma vakti geldi diyor. Evet, oha. Bütün oyuncular öne koşuyor lan. Almanya'nın bütün oyuncular öne koşuyor. Nasıl bir oyun lan bu? Nasıl bir oyun lan bu arkadaşlar? Evet, topu atıyor Müller. Ve yine şu kafa pas taktiğini uyguluyorlar. Kafa, Golden Avalanche Attack gibi bir şey. Golden Duo gibi bir şey. Geri gidelim kalenin önüne diyor. Şut çekme ama ne yapacağız? Schneider bile yok. Kim kaldı arkadaş? Margus mu atacak golü? Şest kim olacak? Tiger Ram. Evet. Schneider'ı görüyoruz. Ayağı iyileşti. Hıp hızlı koşuyor Schneider arkadaşlar. Koşuyor. Bana benim için indir Margus diyor. Diyor ki kaleci sakat olduğundan uzun şut fire şutla gola eminim atarım diyor. Sakat olduğu için. Tamam diyor. Bunu diyor yani. Kafasından geçirmiyor diyor. Tamam diyor. Margus indiriyor. Sana bırakıyorum Chester. Margus bırakıyor. Schneider koşuyor arkadaşlar. Koşuyor Morisaki de hazır. Defansça ben SSGK'yim.
Ne alakası var ya? Sen ZSG değilsin. Ceza sahası dışında atmayacağım ya. Super persistent goalkeeper diyelim. Super Gambari goalkeeper. Ceza sahası dışı attırtmayacağım sana diyor. Morisaki burada hazır bir şekilde bekliyor. Evet, bakıyoruz. Oğlum ne hızlı bitmek üzere ya. Oo, son anda Tsubasa giriyor şuta. Oğlum böyle kayıyor içeri. Durduruyor Schneider'i. Şut çekerken yamultuyor. Yani girmez bu artık. Evet, top Ishizaki'de kaldı arkadaşlar. Top durdurdu. Ishizaki'de kaldı. Sana bu top golüne izin vermeyeceğim. Japonya kazanması gerekiyor. Seni gelen kalanda marke edeceğim diyor Tsubasa. Yani Schneider Tsubasa ikili mücadele göreceğiz. Marke. Tsubasa unutmayalım. Tsubasa defanslı olduğu sürece hiçbir takım yani Hyuga hariç gol atamamıştı. Schneider da becerebilecek mi gol atma acaba? Son sayfada. Evet, bir dahaki sefere sonu geliyor. Evet, bu da sondu yani arkadaşlar, sondu bu. Of arkadaşlar, yani maç halen heyecanla devam ediyor. Bitecek mi artık? 2-4 aya bitebilir maç. İnanılmaz bir maç. Almanya'nın şutu engellendi. Tsubasa tarafı ama Tsubasa Schneider markaj etmesi çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Onun için bekleyeceğiz. Umarım siz benim şu canlı tepkimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer siz bir like bırakın arkadaşlar. Yani ne oldu ne olmadı diye düşünürsek şu an Kals çıkmış vaziyette. Morisaki sakat. Öyle gözüküyor ki Fire şutla uzaktan Schneider gol atabilir. Gol atabilir. Ama Tsubasa markaj ettiği için kolayca şut çekemeyecek Schneider. Yani artık çok zor durumda. Tsubasa çok iyi markaj edebilen bir insan çünkü. Sakat da değil Kojiro Hyuga'ya finalde olduğu kadar. Yani ikisi de tam formda. Nitta'nın Hyuga'nın bu topu böyle tutulması tabi Müller inanılmaz twin shot killer Müller denilebilir. Sadece tutamadığı twin shot şu alfa şey şutudu. Tsubasa'la Misaki'nin yaptığı şut.
Bundan hariç yani iki kaleci de sakat. Artık Morisaki bir şey tutabileceğini sanmıyorum. Margus falan da gol atabilir. Schweinsteiger Brian atabilir. Schneider atabilir. Kals çıktı. Şest atacağını tahmin etmiyorum. Margus atacağını tahmin etmiyorum açıkçası. Göğüt atacağını da tahmin etmiyorum. Çünkü son gol biraz duygusal bir gol olabilir. Bunu da böyle ikinci sınıf oyun, yani ikinci maç içinde çok önem taşımayan oyuncular atacağını sanmıyorum. Schweinsteiger benim bayağı iş çıkardı. Hyuga'yı çok kez durduruyor. Ama artık çok gol durduracak oyuncu da kalmadı yani. Artık Almanya gol atsa bile iki gol yiyebilir. Çok zor durumdalar. Bakacağız artık. İki takım da çok zor durumda. Bakalım şu Ausländer'den bir şey görebileceğiz mi? Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz like bırakın. Kendinize iyi bakın. Bye.